Diş eti çekilmesindeki sebep eğer yanlış fırçalamadan dolayıysa fırçalama tekniğinin hastaya doğru olarak öğretilmesi gerekir. Genetik kaynaklı durumlarda ise diş eti çekilmesinin kaynağı, sebep eğer diş taşının diş eti çekilmesini stimüle etmesi, uyarmasıysa ya da var olan bir enflamasyonun, iltihabın diş eti çekilmesini uyarmasıysa bu sebebi oluşturan problemlerin ortadan kaldırılması gerekir. Tedavi için bazen çok minimal çekilmeler doğru bir fırçalama ile tekrar geriye dönebilirken ilerlemiş derecedeki olan diş eti çekilmelerinde bu bölgeye bir diş eti grefti yerleştirilerek başka bir bölgeden alınan bir diş etinin çekilen bölgeye yerleştirilmesiyle oradaki kayıp tekrar tamamlanabilir.